Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç gigabayt ekran karti ile mining yapılır mı, nasıl yapılır ve kaç M H alıyoruz onu göstereceğim. Taktığım kart R X serisinin R dokuz iki yüz sekseni. Şu an E T C kazıma başladık HiveOS üzerinden. Evet, görüyorsunuz şu an kazımda yirmi dört buçuk M H veriyor R dokuz iki yüz seksen üç gigabaytlık kart. HiveShell'i açalım, bir, bir de oradan bakalım. Evet, HiveShell açıldı şu an. Miner yazalım. Evet, görüyorsunuz yirmi dört buçuk M H kart ve R dokuz üç yüz seksen, iki yüz seksen üç gigabaytlık kart veriyor. Kartta BIOS mod yapık değil, yapılırsa otuz M H'ı rahat görür bence. Evet, şimdi Douglas Shell'ına bakalım. Douglas Shell'ını ben daha önce inceledim. Raven üç nokta iki üç gigabayt aşmış. Şu an E T C ve Ergo Coin kazımı üç gigabaytlık kartlar ile yapılıyor. Belki başka da vardır ama en kazançları, en kazançlıları bunlar şu an. Evet, Ergo Coin'e geçiş yapalım. E, tavsiyem LOL Miner. Evet, buraya geldi işte LOL Miner. Şimdi Workers'ta rigimizi seçelim. Evet, rigimizi seçtim. Şu an Flight Sheet'te Raven seçili. Ergo'ya gideceğim. Raven'i denedim, olmadı. Ergo'ya config oluşturuluyor şu an. Şu an kartımız Ergo'ya yöneliyor. Evet, rig config değişti. Şu an bekliyorum başlatılması için. Evet, bir sayfa yeniledim. Büyük ihtimalle şu an başlamış olacak. Evet, görüyorsunuz kırk iki nokta yirmi M H ile R dokuz iki yüz seksen üç gigabaytlık ekran kartı Ergo Coin kazıyor. HiveShell'i açılmasını bir de oradan bak bakalım. Bekleyelim şu an. Evet arkadaşlar, HiveShell açıldı şu an. Miner yazalım burada. Evet, miner geldi. İşte görüyorsunuz kırk dört nokta seksen dört kırk iki. Yani değerler bunlar. Benim amacım size üç gigabaytlık ekran karti ile mining yapılır mı göstermekti. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler, bol kazançlar diliyorum.